Neler oldu, hoş geldiniz. Ben Aspro TV'den Yağız Altun. 11. bölümümüzde dün geceki NXT TakeOver 30 şovunu inceleyeceğiz. Neler olduya başlamadan önce hatırlatalım. Eğer hala şovu izlemediyseniz ve bu videodan sonra izleyecekseniz şu an sağ üst köşede çıkan NXT TakeOver 30 ön bakış videosu da ilginizi çekebilir. Pre-show'un ilk görüntülerinden birinde Pat McAfee ve ekibinin Full Sail Arenası'na girişini izledik. Bu sırada NXT Genel Menajeri William Regal McAfee'yi karşılarken bu gece Adam Cole ile yapacağı maçın teke tek bir maç olduğunu hatırlattı. Pre-show'daki ilk maçımızda Legado del Fantasma, Breezango ve Oney Lorcan ve Danny Burch Triple Threat Tag Team maçında NXT Tag Team şampiyonluğu için Imperium'a meydan okuma hedefiyle Number One Contender maçında karşılaştı. Pre-show standartlarına göre oldukça kaliteli maçın sonunda Tyler Breeze'in Oney Lorcan'a yaptığı Super Kick sonrası Breezango maçı kazandı ve NXT Tag Team şampiyonluğu için Marcel Barthel ve Fabian Aichner'a meydan okuma hakkı kazandı. Arka alanda Timothy Thatcher, Finn Balor'la çıkacağı maç öncesi ısınırken Sam Roberts bu maçın ana şovu açacağını söyledi. NXT TakeOver 30 ana şovu Metallica'dan Moth in the Flame eşliğiyle başladı. Şovun ilk maçında az önce belirttiğimiz gibi Balor ve Thatcher karşılaştı. 13,5 dakikalık maçı NXT'nin ırçın prensi Balor, Coup de Grace ve 1916 kombosuyla kazandı. WWE Kadınlar Tag Team Şampiyonu, Raw Kadınlar Şampiyonu Sasha Banks ve SmackDown Kadınlar Şampiyonu Bayley'i ring kenarında izleyiciler arasında gördük. Şovun en heyecanlı maçı olması beklenen maçta boştaki NXT North American şampiyonluğu için merdiven maçında Johnny Gargano, Damian Priest, Velveteen Dream, Bronson Reed ve Cameron Grimes karşılaştı. Maç içerisinde Cameron Grimes merdivende tek başına kemeri almak üzere olduğu sırada Johnny Gargano'nun karısı Candice LeRae gelerek Grimes'a saldırdı ve merdiveni indirdi. Bu sırada Gargano ve LeRae beraber çalışarak Grimes'ı adeta etkisiz hale getirdi. Bunun üzerine ringde tek başına kalan Johnny Gargano kemere ulaşmak adına merdivene tırmandı. Fakat Bronson Reed izin vermedi. Gargano'yu indiren Reed kemeri tam alacakken Candice LeRae yine izin vermedi. LeRae bu sefer de merdivenin en üstündeki Bronson Reed'in sırtına çıktı. Bu durum 125 kiloluk Reed için herhangi bir engel teşkil etmedi ve Reed merdivenin en üstünden yerdeki Johnny Gargano'ya sırtındaki Candice LeRae ile beraber Frog Splash yaparak Gargano ve Candice LeRae'yi kısa süreliğine denklemden çıkarmış oldu. Maçın ilerleyen dakikalarında ise Velveteen Dream merdivende tek başına kaldığında Bronson Reed merdiveni iplere doğru yöneltti ve iplerin en üstünden seken Dream seyircilerin arasına doğru 7-8 metreye aşkın bir düşüşle iki masayı birden kırdı. 22 dakikalık maçın sonunda ise merdivende Damian Priest ve Johnny Gargano kemeri aynı anda tuttu. Kemeri çekiştiren iki isimden Gargano merdivenden düşünce Damian Priest kemeri aldı ve yeni NXT North American şampiyon oldu. Böylece Priest kariyerindeki ilk kemeri kazandı.
Şovun en meraklı beklenen maçında tarihin en uzun süreli NXT şampiyonu ve NXT tarihinde Triple Crown kazanan yalnızca iki kişiden biri olan Adam Cole, profesyonel güreş kariyerindeki ikinci maçına çıkan Pat McAfee ile karşılaştı. Adam Cole'un low blow ve touch kick yemesine rağmen ikili atarak etkileyici performans gösterdiği maçta Pat McAfee de kanaatimce 11 yıl sonra çıktığı ilk güreş maçında geçer not aldı. Maçın sonunda top rope'tan atlayan McAfee'ye muazzam bir mid-air super kick yapan Adam Cole, devamında kameraya göre sağ uzak köşe turnbuckle'dan bir de Panama Sunrise yaptı ve maçı kazandı. Bu şekilde Adam Cole bu sene çıktığı tüm TakeOver maçlarını kazanmış oldu. WWE şampiyonu Drew McIntyre, Vic Joseph ve Corey Graves'e spiker masasında katılarak gecenin main eventinde Keith Lee'nin Karrion Kross'u yenerek NXT şampiyonluğunu koruyacağını tahmin etti. NXT Kadınlar Şampiyonluğu için Raquel Gonzalez'in köşesinde olduğu Dakota Kai, şampiyon Io Shirai'ya meydan okudu. Maç sırasında Dakota Kai'nin yanlışlıkla attığı tekme sonrası hakem bir süre bayıldı. Bu sırada Raquel Gonzalez maç içine dahil olarak Shirai'ya saldırdı. Gonzalez'in Dakota Kai'yi Io'nun üzerine bırakıp hakeme de say demesine rağmen Io Shirai son anda ikili atarak pin olmadı. Io Shirai maçı yaptığı moonsault ile kazanarak kemerini korudu. Maçın ardından Raquel Gonzalez'in Io Shirai'ya saldırdığı sırada Rhea Ripley geldi ve şampiyonu kurtardı. NXT UK'in haftalık bölümlerle 17 Eylül'den itibaren geri döneceği duyuruldu. Ayrıca Tommaso Ciampa'nın da bu hafta NXT'ye geri döneceği duyuruldu. Seyirciler arasında SmackDown Tag Team şampiyonu Cesaro'yu da gördük. Gecenin main eventinde NXT şampiyonluğu için şampiyon Keith Lee ve Scarlett'ın köşesinde olduğu Karrion Kross karşılaştı. Maç öncesinde Metallica'nın eşliğinde verilen promoyu izlemediyseniz şiddetle tavsiye ederim. Maç sırasında Keith Lee'nin Spirit Bump'ı sırasında Canvas'a doğru bump'ı doğru alamayan Kross'un omzu sakatlandı. Buna rağmen şampiyona turnbuckle'dan sakat koluyla Doomsday Saito yapmayı başaran Karrion Kross maçı kazandı ve kariyerinde çıktığı 8. NXT maçında NXT şampiyonu oldu. Bu şekilde Keith Lee'nin kemer saltanatı yalnızca 45 gün sonra son buldu ve bu NXT tarihindeki en kısa şampiyonluk saltanatı olarak tarihe geçti. Maçın ardından şampiyon Kross ve Scarlett'ın kutlamaları sırasında show sona erdi. NXT TakeOver 30, NXT standartlarını aratmayan bir şovla dün gece karşımıza çıktı. Bu haftaki AEW Dynamite Show'unun da dün gece olduğunu ve iki şovun birbiriyle yarıştığını söyleyelim. İzlenme sayıları önümüzdeki günlerde karşımıza çıkacak. NXT TakeOver 30'da sizin en beğendiğiniz an hangisi? Yorumlarda belirtin. Ben Aspro TV'den Yağız Altun ve yarın SummerSlam'i değerlendireceğimiz Neler Oldu da görüşmek üzere.